Hey selamlar adamım baby. Ben bugün sizinle beraber seks yapacağım. Ne yapıyorsun lan göt? Uf, şu cookie'lere bak. Hak ediyorsun oğlum. <laughs> Adamın gözünü.
Hey.
Bu ne? Ay sokayım ya. Oynam yere mi çalar? <laughs> Alırım o dilinizi keserim gibi ama. <laughs> Tamam şuna geç. Şu ne? Eşek herif. Tükürdü lan orası. Abi ezme yapılır mı gerçekten? Bomba mı? Dişini hadi. Bu ne lan? Onun dişini söktüm. Tamam şundan başlayalım sanki. Dedi. Ananı. Evet adam gözünü çıkarttı. Ne kadar da garip bir. Bu ne lan? Tamam. Okları boklu şu. Oğlum seni yakıyorum, öldürüyorum, gebertiyorum. Hatta içinden geçiyor. Sikiyorum seni. Yani sen hala umurunda değil misin amına koyayım? Abi ya bu amına koyayım.